Kardaş candır. Aynı kandan, aynı candan olan insandır. Herkesten arkadaş dost olur ama herkesten kardaş olmaz. Çocukluğun en iyi arkadaşıdır kardaş. Ana babanın en iyi hediyesi ve onlardan sana kalan mirastır kardaş. Kardaş her zaman senin yanında olan, seni koruyup kollayandır o. Kardaş demek bir almanın iki yarısıdır. Her ne olursa olsun, iyi günde, kötü günde senin yanında olan, seni koruyup kollayandır o. Gözünden akan yaşa ortak olacak kaç kişi var ki? Kardaştan başka. İnsanın kardeşim dediği dostuna anlatamadığını rahatlıkla anlatabildiği varlıktır kardaş. Kolun kanadındır kardaş. Hayatında kimse kalmasa bile senin yanında bir tek kardeşin olacağı bilmek her şeye değer. Büyük kardaş baba yerindedir. Kardaş sevgisi içtendir. Arkanda bir kaledir. Güvenle yaslanabileceğin bir dağdır o. Kardaş demek evden ayrıldığı zaman aileni ona emanet etmek demektir. Kardaştır iyiliklere yol açan, kötülükleri senden uzaklaştıran. Ayağın taşa takılsa bile bilirsin ki yıkılmana izin vermeyecek bir kardaş durur yanında. Kardaş demek can demektir. Oğul kandan, kardaş candan. Oğul bulunur, kardaş bulunmaz. Yar elden, çocuk belden. Ya kardaş nereden?